Merhaba arkadaşlar. Kışlık hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Şu anda yeşil fasulye diziyoruz ipe. Bu şekilde. Eskişehir'in fasulyesi çok güzel. Taze. Kılçıksız fasulyedir bu.
Aman köpek eyvallah.
üç kilo aldık biz pazardan. Bundan anne. üç kilo fasulye aldık biz. üç kilo aldık bundan.
Ee, iyi iyi yapmış.
Onu diyor. <laughs>
İyi ben oraya diyor zannettim o. İyi oğlum iyi yeter yeter. Yeter bayağı bir dizi.
Yeter. Geçen hafta da aldık.
He dur. İyi iyi. Yeter yeter. Allah'ım yedirmek lazım. Gönülden hoş. Ne olacak Allah'ım ya. Ağızda da versin ya Rabbi. Sağlık afiyet versin. E Oktay'ı da kaynayacağız bir şey gayrısı olsun. Oh, iyi koca karı da yardım ediyor yine ne yapacaksın oğlum.
Hı.
Turşuları kuruyor, sebze falan da koyuveriyor her şey. Hamur aşı kesiyor.
Evet.
Ununu koyuveriyor.
O da bayağı becerikli kadın değil mi?
Gece civcivler varmış vallahi tavuk bu. Geçen sene tavuk mavuk koyuvermiş. İki tane ütmüş de. E, civciv yetiştirdi.
İşte ne güzel.
He eder o da koyar o da koyar. O da koyar her şey koyuverir. Her şey yapıverirler. Kötüsü mü olur yaşlar? O da evladı koyuveriyor. Oktay onun gözlemeyi beğen.
Niye?
Hiç diyor. Bir defa şey diyormuş, hamuru yazıyormuş da ondan iyi olmuşmuş Dilaver.
Ha.
Hamuru bir yazıyor. Şey haşeşliyorsun ince, bir tane daha katlıyorsun, ondan sonra güzel oluyor.
Tamam.
Ben ediyorum ya. O günkü kalın oldu benim de ben güzel ederim. Bir yazarım kocaman açarım böyle.
Ha.
Haşeşlerim güzel katlarım bir tane daha yazarım öyle tel tel olur güzel. Biliyor musun?
Biliyorum.
Her şeyi bileceksin oğlum. Bak fasulyeyi nasıl ettim görüyor musun?
Sen de beceriksin maşallah.
E, ben de çok becerikliyimdir.
Elin yakışıyor.
Lan oğlum yakışmaz mı? Her işi ben yaparım. Yapmam eskiden kırmızı domates, tarhanalar falan her şeyi ben yapardım. Şimdi görüyorum. Her şeyi beceririm ben. Oo. Becermesem böyle olur muyum ben? Şaşkın olsan olur ne yapacaksın? Her şeyi beceririm ben.
Nineler diyordu, Emine ne güzel kerem dolması yapıyor. Yani her şeyi yaparım zaten. Allah, ne becermeyeceksin oğlum. El vermiş, ayak vermiş Allah.
Evet.
Her şeyi yaparsın. Eskiden kazanla bulgur kaynatırdık. Allah içine de misir atardım. Deve dişi, iğde çekirdeği gibi böyle.
Hmm.
Vallahi. Bir olurdu, bir başaklar toplardık. Biçer döver, top top atar gider keser.
Biçeriniz de var mıydı anne?
Yok yok, bizim köyde vardı. Biçer döver bizim köyde dört tane vardı ben bizim.
Dışarıdan mı geldi?
Yo, bizim köyün kendini.
Büyük. Ha.
Zengin bizim köyümüz. Ezelden zengin. Bizim köyümüz zengindir. Dışarıdan gelmez bize biçer döver. Bizim de Nermingil'de var biçer döver.
Evet.
Bunlar da Urfalı bekar falan tutuyorlar. Tarla çok. Aman köpek de vallahi böyle.
Niye oluyor?
Bak ne güzel oldu bak ya. Birbirine değdi mi oğlum bunlar çürür, kurumaz. Çürür. Buna da bir oğlum karı lazım. Emek lazım. El böyle çizer mi? Böyle oturacaksın, çizeceksin.
Yok.
Öyle kendiliğinden bir şey olmaz.
Komşunun köpeği herhalde. Buraya kadar gelmiş.
Eh, eh. Sarı mı?
Ha.
Evet. Hoştu, hoştu.
Gitti.
İyi geldi.
Başkasını kovalıyor da.
İyi kovalıyor, iyi o da bu. Sınır koruma. <laughs> Kız sınırları koruyor namusum. Allah. Yani rahmetli Nailgil de ne dedi biliyor musun? Aman dedim müdür amca sana bir tane culuk geçeceğiz, temizleyip geçeceğiz. Hay rahmet.
Ne zaman dediler?
O zaman geleceğimiz zaman güzün dediler işte Eylül'de öyle. Size dediler temizlenmiş bir tane culuk geçeceğiz iyi, iyi dediler. Amanı sağ olayım da keşke yetmeyin Allah.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir son sonraki videoya.
Ah keşke sağ olayım. İşi işler keşke iyi olsun.